17 Haziran 2024. Evet, bölgedeki son gelişmeleri sizlere aktarırken yine gölün kıyısında bulduk kendimizi. Çünkü su seviyesi yeniden yükselmeye başladı. Ben sizlere ara ara suyun yükselmesini de gösteriyordum. Şu anda gördüğünüz gibi bakın sağlık ocağı daha nerelerden nerelere kadar su dolmaya başlamış yeniden. Ve ben sizlere buraları tekrar son bir kez daha göstermeye çalışacağım. Burası Tekkale Köyü bulunduğumuz yer. Öncesinde biliyorsunuz Tekkale Köyü'nde caminin oralar komple su altına kalmıştı. Şimdi ben yukarıdaki caminin oradayım. Köyün deresini buradan gösterdikten sonra aşağı doğru devam edip nerelere kadar su seviyesi yükselmiş bunları da göstereceğim. Köyün deresi hemen burada önümde akıntılı bir şekilde akmakta. Tabii bu nereye kadar? İşte buraya kadar. Çünkü baraj suları göl geriye doğru göllenme devam ettiği için gördüğünüz gibi sağlık ocağının duvarları bakın duvarın üzerinde buradaki makara tamamıyla suyun altında artık. Ve göl yukarıya doğru devam ediyor. Nerelere kadar geldi? İşte burada bu evin önünde hemen yukarıya doğru da devam edecek gibi görünüyor. Şimdi ben şuradan arkadan doğru devam edip caminin oraya gidip caminin oradan sizlere göstereceğim. Ardından aynı videonun içerisinde bugün bir de Çeltikdüzü Göcek Köyü'ne giderek oradan da sizlere son bir manzara göstermiş olacağım. Şimdi biraz daha ilerlediğimiz zaman gördüğünüz gibi şöyle sel biliyorsunuz son zamanlarda bu çakılı buraya getirmişti. Dereyle de yolun arasını kapattı. Ve gördüğünüz gibi bakın sağlık ocağı artık yavaş yavaş sular altında kalmaya başlamış. Aynı burada köyün camisinin kaderi gibi. Köyün camisi dolarsa bakın üstteki camın hemen altına kadar dolması bekleniyor. Şu anda su seviyesi 707 seviyelerini geçti. Tabii kod seviyesi belli aslında nerelere kadar çıkacağı ama vatandaş biliyorsunuz buralara kadar çıkmaz, buralara kadar çıkmaz dedi. Oysa işaretlemeler var. Onlardan biri de son zamanlarda bakın burada konaklamaya başlamışlardı şu sağlık ocağının içerisinde. Hatta üzerini çatıyı kapattılar su almasın diye ama su alttan aldı burayı. Gördüğünüz gibi makara aynı şekilde sanırım haberleri yoktu suyun dolacağından ve ne hallere gelmiş. Yavaş yavaş doluyor, devam edecek. Arabanın olduğu seviyeleri de geçecek. Buradaki bu evin hemen ilk katı suyun altında kalma olasılığı var ilk etapta. Tabii sular geriye çekildikçe yeniden görebiliriz ama şu anda ilk etapta dediğim gibi buralar sular altında kalmaya devam ediyor olacak.
Ben de sizlere aktarmaya devam edeceğim. Bir yandan da Yusufeli'nin diğer güzellikleri olan doğal yeşil derelerini, yaylalarını, göllerini göstermeye başladım sizlere. Çünkü buralarda yitip giden anılar vardı. Bir de yeni yeni anılar yığmamız lazım. Sizlere Yusufeli'nin diğer yüzlerini de göstereceğim. Yaylalarıyla, dağlarıyla, şelaleleri, ovaları, gölleriyle hep beraber takip ederseniz eğer güzel güzel buraları işlemiş olacağız. Gördüğünüz gibi köyün deresi etkili bir alabalık deresi bölgede, fakat şu anda suların altında kalmaya başladıkça göle karışıyor mudur alabalık bilemiyorum ama şöyle gördüğünüz gibi bakın hemen burada çağlayarak geliyor ve burada durgunlaşmaya başlıyor. Tekkale köyündeydik. Birazdan Çeltikdüzü Göcek köyüne gidip oradaki son durumu da sizlere aktarmaya çalışacağım. Ve ardından gün içerisinde Barhal köyüne doğru gidip Barhal'da sizlere eşsiz doğa güzelliklerini sunmaya çalışacağım. Çünkü Türkiye'nin biliyorsunuz doğa deyince ilk akla gelen şehirlerden birisi Artvin. Ve Artvin'de de ilk üçte yer alan doğasıyla, güzellikleriyle Altıparmak Barhal köyü yer alıyor. Ben sizlere Altıparmak Barhal köyünden de o güzellikleri sunmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi şu anda Tekkale köyünde son durum bu şekilde. Aktaracaklarım şu anda bu köyden bu kadar. Çünkü zaten görünen ortada manzara bu şekilde. Yani sular değişmeye başladığında, şuralara kadar dolmaya başladığında ben sizleri hem göz aşinalığı da olsun istemiyorum. Çünkü bu sefer sürekli söylemler aynı söylemlere düşüyor ve sizler de sıkılabilirsiniz. Şimdi görüntü bu şekilde. Şimdi Çeltikdüzü Göcek Köyü'ne gidip aynı video içerisinde iki köyü sizlere yansıtıyor olacağım. Daha sonrasında yine hem doğasıyla hem de insanlarıyla özel ve güzel olan Yusufeli'ni tanıtmaya devam ediyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Göcek Köyü'nde görüşmek dileğiyle. Evet, Tekkale Köyü'ndeydik. Oradaki son durumu gösterdikten hemen sonra bakın Çeltikdüzü Göcek Köyü'ne geldik ve minarenin artık son birkaç metresi kalmış. Demek ki su seviyesi yükseldiğinde orası tamamen kaybolacak. Bu önümde yer alan evde muhtemelen birkaç gün içerisinde tamamıyla kaybolmuş olacak minareyle beraber. Su seviyesi yükseliyor. Zaten buradaki yol bağlantısını koparmış durumda. Şimdi diğer tarafa geçip oradan sizlere son dönemini, suların nerelere kadar çıktığını gösterelim. Belki bu video ile beraber bir de gidip Dutdere'de daha önce sizlere göstermiş olduğum bir sera vardı. Su seviyesi yükselirse bu seraya kadar da çıkacağını söylüyordum. Bir de oraya bakarız. Bakalım orada nereye kadar çıkmış su seviyesi. Tabii buraya şimdi yol bağlantısı kesilmiş. Karşı tarafa nasıl geçilir ona bakıyorum. Hemen önümde büyük büyük balıkları görmektesiniz. Kıyıya kadar gelmişler. Bu suyun dalgasını balıklar yapıyor şu anda. Buradaki bu ev artık gördüğünüz gibi taş bir ev tamamıyla ve yavaş yavaş o da sudan nasibini almış, kaybolmaya yüz tutmaya başladı. Bakın burada bir işaret var. Oranın da 2 metre üstüne çıkması bekleniyor. Yani şu anda oraya çıkması demek bu evin hemen çatısının altına kadar, çatıya kadar kaybolacağını gösteriyor. Yani şurada yer alan taş ev var. Orası da gidecek. Yükselme devam ediyor. Balıklar ağrın içerisine girmiş herhalde. Bayağı bir dalgalatıyor şu anda burayı. Yani burası yıkılmamış, su seviyesi buraya kadar çıkmaz diye düşünüldü. Ama su seviyesi geldi, buralara kadar aldı. Ve işte minaredeki son durum. Ben bir yandan da diğer tarafa nasıl geçeceğimi bakıyorum sizle konuşurken. Çünkü buranın arkasından bir yol bağlantısı var mı diye bakıyorum. Varsa eğer oradan geçip karşıya sizlere orayı göstermeye çalışacağım. Diğer yakada çünkü yine aynı şekilde kaybolan giden binalar var. Sanırım şuradan geçilebilir. Şuradan bir geçeyim. Diğer tarafa geçtiğimde oradan sizlere yine anlatmaya devam ediyor olacağım ve buradan da gidip Dutdere'deki son durumu görelim. Aynı videonun içerisinde bugün bütün her yerden haberimiz olmuş olsun. Şimdi geçelim karşıya. Karşıdan sizlere anlatmaya devam ediyor olacağım. Evet, yolun karşısına tam buradan geçerek geldim ama burası da geçici bir çözüm. Çünkü eğer su artmaya devam ederse gördüğünüz gibi buradaki yol bağlantısını da kaybedecek. Geçen gün biriyle konuştuğumda işte bu zeytin ağaçlarının kurumasından korkuyordu. Umarım su bastığı zaman kurutmaz. Şöyle devam edeceğiz ileriye doğru. Burada su seviyesi nerelere kadar çıkacak? Bu güncel bir işaretleme şurası. Yani 2 metre daha üstünü gösteriyor. Hemen hemen şuralara. Buraya dolması demek şöyle dümdüz işaretlediğimiz zaman bakın en az şuralara falan denk geliyor. Buralara kadar da su dolacak.
Tabi dolarsa sizlere göstereceğim. Bu önümüzde yer alan bu evler komple kaybolmuş olacak zaten. İlerleyeceğiz ve ilerlediğimizde zaten yavaş yavaş o kullanmış olduğumuz yolların sular altında nasıl kaldığını göreceğiz. Sular çekildiği zaman da buralara kadar mı dolmuş diye bir şaşırtıcı ifade olacak hepimizde. Çünkü gerçekten oldukça hızlı yükselmeye başladı yeniden. İşte mesela geçen hafta bu merdivenleri kullanıp aşağı doğru indiğimiz o evin merdiven basamakları gitmiş. Dediğim gibi son kez belki buraları bu şekilde göstereceğim. Bir de iyice tam dolduğu zaman 711 seviyesini gördüğü zaman sizlere aktaracağım. Şu anda 707 seviyelerini geçmiş durumda. 707, 708 son 3 metresi falan var dolmasına. İşte 711 seviyelerinin işaretli olduğu bir alan da burasıydı. Şöyle geldiğimiz zaman göreceğiz zaten hemen. Normalde bu yolu kullanıp gitmekteydik ama orası artık koparmış yol bağlantısını. Evet, daha fazla ileriye de gidilmiyor zaten. Çünkü su seviyesi tam olarak doldu. Çeltikdüzü Göcek Köyü'nde son durum bu şekilde. Şimdi Dutdere'ye gidip diğer vadiyi de gösterdikten sonra bugünlük su seviyesiyle ilgili güncel paylaşımımızı noktalamış olacağız. Dutdere'de görüşmek dileğiyle.